Merhaba, programa hoş geldin. Uzun zamandır aynı şeyi konuşuyoruz. İşte bu Kürt sorununun nasıl çözüleceği, tam çözüm masasına gelmişken neden bu hale geldiği, kimler buna karar verdi? Erdoğan Nobel Barış Ödülü alabilecek noktaya gelmişken, bu sorunu ciddi bir şekilde masaya yatırmışken, bütün karşı çıkmalara, o Kemalistlerin, milliyetçilerin karşı çıkmalarına karşın ciddi bir şekilde masaya yatırmışken, bir çözüm noktasına Dolmabahçe mütabakatına kadar gitmişken ne oldu da birden vazgeçti? Yani Erdoğan'ın siyasi zekası bu kadar geri diyebilir miyiz? Hayır, diyemeyiz. Erdoğan'ın esas amacı bu değildi. İşte seçimlerde oy kazanma, mutlaka kazanmaktı tabii. Bu, bu da vardı ama e, yeteri kadar beklediği oyu alamadı diye mi vazgeçti bundan? Erdoğan barış anlaşmasını yapsaydı yirmi yıl otuz yıl daha iktidarda kalabilecekken, tam bir fenomen haline gelecekken, Türkiye'nin en büyük sorununu çözmüş insan olabilecekken ne oldu? Ve bundan sonra neden tekrar aynı noktaya gelmiyor? Yani bir insanın siyasi görüşleri bu kadar mı değişir? Bu kadar mı başka noktaya gelir? Partinin felsefesi, kurucuları bu kadar mı yok edilir? Bu, buna, buna Erdoğan mı karar verdi? Şimdi olaya başka noktadan bakmak istiyorum. Ya da e, size anlatmaya çalışmak istiyorum. Bir ülkede yirmi yedi Mayıs darbesi olup başbakan asılıyorsa, bakanlar asılıyorsa ve bu halk ayaklanmıyorsa, kararı asker veriyorsa, o ülkenin nasıl yönetileceğini, Menderes'in yaptığı hataları kendisine göre, askere göre hataları kendisinin düzelteceğini anlayıp hapse atınca, dikkat edin, Menderes Yüce Divan'dan gitmedi. Menderes meclisteki bir oylama sonucunda iktidardan düşürülmedi. Asker tarafından düşürüldü. Ve halk olarak sen e, o askerin bunu yaptıktan sonra gene kendi kararıyla sözüm onu demokrasiye dönüş, dönüşmesini keyifle bekliyorken, yani ses çıkartmadığına göre keyifle bekliyorsun. Ve onun yaptığı anayasayı, senin seçtiğin insanları idam edenlerin yaptırdığı anayasayı, anayasanın demokratik, antidemokratik olup olmaması hiç umurumda değil.
Sonuçta bir faşist iktidarın yaptırdığı anayasayı yüzde altmışla oylayıp da ondan sonra işte onlar gitsin diye buna oy verdim diye bir yalanın arkasına saklanıyor sanki on iki Eylül'de de aynı şeyi söyleyenler oldu. on iki Mart'ta yetiştirilen bütün gençlerin üzerine saldıran, öldüren, idam eden bir askeri rejimle karşı karşıyasan ve o askeri rejimin aldığı kararlarla mecliste idam kararı alınabiliyorsa, ülkeyi o dönemde Demirel mi yönetiyordu? Yani askerler bu kadar karar almışken İsmet İnönü mü yaptı o darbeyi? İsmet İnönü'nün razı olmadığı ama Celal Bayar'ın razı edildiği, başbakan yapıldığı bir katliam yaşanıyorsa. Ve sen buna Dersimlilerin oradan oraya sürülmesine, işte Konya'ya, oraya buraya, aklınıza gelebilecek bütün illere sürülmesine ses çıkartmıyorsan, o zaman siyasi çözümü siyasilerden beklemek doğru mu olur hocam? Şimdi yirmi sekiz Şubat'a ses çıkartmıyorsan, yirmi sekiz Şubat'a ses çıkartmayıp ondan sonra yirmi sekiz Şubat'ın üzerine kurulu bir siyasetten A K P'yi yirmi bir yıl iktidarda tutuyorsan, bir dakika diye kendine sorman gerekmiyor mu? A K P'yi iktidarda tutacak bir iraden varsa yirmi sekiz Şubat'ta niye karşı çıkmıyorsun? Çözmek gerçekten zor. Şimdi Erdoğan'ı bir daha kafanızda düşünün, kendinizi onun yerine koyun. Turgut Özal'ın yerine koyun kendinizi. Kürt meselesinde Türkiye'de Kürt sorunu vardır, bunu çözmemiz lazımdır diye bir takım insanları bunda siyasetin içine sok-, soktuysan ve başkaları karar verip bugün Özal öldürüldü mü diye tartışıyorsak, bunun siyasi bir çözüm olma olasılığı var mı sizce? Olaya buradan bakın. Yani Erdoğan gibi bir insan ya da başka Erdoğan olarak almayın, X bir insan. Türkiye'nin en önemli sorununu çözmek istiyor. Ekonomiyi de çözmek istiyor. Peki savaşarak ekonomiyi ve enflasyonu çözme olasılığı var mı? Yok. Peki mazoşist mi Erdoğan? Yani ben her gün işte uçaklar kaldırarak, F on altılar kaldırarak, ben bombalayarak, İHA'lar, SİHA'lar satın alarak, Irak'ı da bombalayarak, Suriye'yi de bombalayarak, oraya asker göndererek, oradaki askerleri daha fazla para harcayarak, besleyerek, tanklar, toplar, tüfekler, bilmem neler falan filan.
ülkeyi toparlayabilir miyim? Hayır, toparlayamam. Ha. O zaman hep söylediğim noktaya Türkiye'deki bütün siyasilerin, bütün e, kadroların, seçmenlerin uğraşması gereken bir şey var. O en tepedeki kurucu kuvveti toparlayamıyorsanız, ondan vazgeçemiyorsanız, bir ülkede gazeteciler, akademisyenler televizyonda çıkıp işte P K K gibi bir örgüt ya da Kürtler, H D P gibi bir parti Amerika'da Milli Güvenlik Kurulu'ndan geçebilir miydi, kurabilirler miydi diyorlarsa burada bir sorun var. Çünkü o gazeteciler ve akademisyenler o ülkelerde Milli Güvenlik Kurulu'nun olmadığını bilmiyorlar ya da bilmek istemiyorlar ya da halkın bilmesini istemiyorlar. Orada bir seçim sonrası Kürtler seksen milletvekili çıkarttı diye birdenbire bir barış masası röp diye askerin en uzun milli güvenlik toplantısıyla beraber böyle bir kalemde kenara atılmıyor. Barış olduğu dönemlerde ya da savaş, barış olduğu demeyeyim, barış hiç olmadı çünkü, ama savaşın en aza indir, indiği dönemlerdeki Türkiye'nin ekonomisine bakın, Türk lirasının dolar, euro karşısındaki değerlerine bakın. Savaşın kızıştığı dönemde Türkiye'nin düştüğü duruma bakın. Bunu hangi siyasi ister? Erdoğan mı ister, Baykal mı isterdi, işte Kılıçdaroğlu mu ister, iktidarda olan ya da ana muhalefette olan kim ister? Yani bu ülkeyi seviyorsan istemezsin. Ha, o zaman Türkiye'deki siyasilerin çabalaması gereken, vermesi gereken mücadele o en tepeye karşı. O en tepeyi değiştirmediğiniz müddetçe Türkiye'deki siyasilerin davranış biçimlerini değiştiremezsiniz. Ne Erdoğan'ınkini ne Demirel'inkini, yani Demirel iki darbeye karşı da direnememiş. Teslim olmuş. Hani o şapkasını aldı da gitti dedikleri olay yaşanmış. Bütün mücadelenin, oylamanın falan filan her şeyin bunun üzerinden yapılması gerektiğine inanıyorum ben. Şimdi Selahattin Demirtaş hapisten çıkması, işte Erdoğan'dan görüşme. Hayır, Selahattin Demirtaş'ı hapse atan Erdoğan ya da Erdoğan Erdoğan başbakan olduğu için ya da Cumhurbaşkanı olduğu için söylüyorum. O an iktidarda olan parti değil. Kürt meselesini çok güzel bir yere taşıdığı için Selahattin Demirtaş hapiste. Kürt meselesini bütün Türkiye'ye P K K dışında H D P ile bir partiyle yüzde on barajını hiç hiçe sayarak meclise giren o ekip çok önemli bir ekip. Bu yılların birikimi, yılların mücadelesinin arka arkaya verilmesi, hiç yılmadan verilmesi ve birdenbire bir, bir dakika ya ne oluyor bunlar, seksen milletvekili çıkarttı. İleride buraya bakan da gönderirler. İleride savunma bakanı da olabilir bir Kürt toplantısıyla birdenbire bu kararlar alınıyor. Yoksa bir daha söylüyorum, Nobel Barış Ödülünü aday gösterilecek ve alabilecek noktaya gelmiş bir Erdoğan'ın niye böyle bir şey yaptığını hiç düşündünüz mü? Yani para pul meselesini falan filan geçin, onları o dönemde de yapıyordu. Yani bu, bunda hiçbir değişiklik olmadı Erdoğan'ın parayla olan ilişkisinde. Kürt meselesini konuşmuyordu ama belediye başkanı iken başladı Erdoğan'ın para pul meselesi. Yani o dönemde daha rahat edebilmek için yapmadı bunları. Çünkü belediye başkanı iken de daha rahattı. Başbakanken de daha rahattı. Sadece Erdoğan değil ki, Demirel yeğenleriyle ve kardeşleriyle bu konuda çok rahattı. Tansu Çiller bu konuda çok rahattı. Turgut Özal çocuklarıyla bu konuda çok rahattı. Bilhassa Ahmet Özal'la ve bir takım kişilerle. Peki bu askeri vesayetten işte yasalarla kurtulduk, işte yok Ergenekon'du, yok şuydu buydu falan filan palavrasıyla kurtulduk mu? Bizi kim yönetiyor? Bizi hala asker mi yönetiyor, Erdoğan mı yönetiyor ya da A K P mi yönetiyor? Evet, bu askerin kurucu asker mantığından bu toplumu kurtarmadığınız müddetçe, bütün partiler bu konuda hemfikir olup da bir set çekmediğin müddetçe, bir dakika ya sen ne oluyorsun demediğin müddetçe bu ülkenin ne Kürt sorununu çözebilirsin, Kürt sorunu devam ettiği ve o savaş devam ettiği müddetçe harcadığın parayla ne ekonomisini toparlayabilirsin, ne eğitimini toparlayabilirsin. Çünkü ona milliyetçi pis bir takım şeyler vermek zorundasın. Yeterli ekonomiyi sağlamadığın müddetçe küçük hırsızlıklar büyümeye ya da çoğalmaya başladığı için toplumdaki o düzeni bir türlü sağlayamazsın. Düzgün eğitimi vermediğin müddetçe akıllı insan sayında azalır ve daha fazla asker abim emrin olur mantığında insan yetiştirirsin.
Ve ondan sonra işte Erdoğan Selahattin Demirtaş'ı hapsetti tartışmasını yaparsın ya da Erdoğan A K P H D P'yi kapatmak istiyor mantığını güdersin. Oysa işler öyle olmuyor. Bunu ne Erdoğan yapıyor ne A K P yapıyor. Erdoğan en kullanışlı eleman olduğu için o sırada kullanılıyor. Daha öncekilerin de kullanışlı olduğu gibi. En demokrat başbakan dediğin insan işte Ecevit, Aralık ayında hapishanelerde yaşayan katliamı onun başbakanlığında yaşıyorsun. Çünkü ona bir en tepeden emir geliyor. Ya da Madımak katliamında Tansu Çiller başbakan olarak yurt dışında olduğundan Erdal İnönü o derin devlete karşı yapabileceği hiçbir şey yok. Eli kolu böyle tutuklanmış gibi duruyor. Başbakan yardımcısı ama hiçbir şey yapamıyor. Sonra suçluyorlar Erdal İnönü'yü. Engelleyemedin. O Sivas'taki komutanı harekete geçiremiyorsan, valinin çabalarını biliyoruz, yani görüntüler var. Hiçbir şey yapamıyorsan. Dikkat edin, son dönemde niye Irak'ta Genelkurmay Başkanı, MİT Müsteşarı, Dışişleri Bakanı böyle çok fazla görüşmeler yapıyor? Bir şey mi hızlanıyor? Bir, bir yeni bir arka arkaya devam edecek olan bir savaşa mı giriyor Türkiye? Bana göre öyle bir noktaya doğru gidiyor. Neden yapıyor bunu? Çünkü Orta Doğu'da Kürt meselesi sadece Türkiye açısından almadığınızda Suriye, Irak, Irak'ta yapılan son seçimler, Türkiye'nin hayali olan işte o Musul, Kerkük olayında ama Kerkük'te Kürtlerin ciddi bir şekilde seçimlerin yüzde ellisini milletvekili olarak kazanmaları, o Türk askeri için tehlike çanları, Irak'ta da olsa, Suriye'de de olsa bir anayasa hazırlanması ciddi bir sorun oluyor ve bu sorunu işte Millet Meclisi'nin avuçlarının içine alarak engellemeye çalışıyorsun. Çözümün siyasilerde olmasını istiyorsak gerçekten bu en tepeye, o kurucu asker mantığını Türkiye yok etmek zorunda. Bunu merkez sağcı mı dersiniz, liberal mi dersiniz, dindar parti mi dersiniz, milliyetçi parti mi dersiniz diyeceğim ama onlar zaten bu ekibin meclisteki sesleri, sözcüleri, onlar haricindeki bütün partilerin bir araya gelip bir dakika ya bu ülkeyi biz yöneteceğiz diyebilmeleri gerekiyor.
O yüzden H D P'nin kapatılması ya da kapatılmaması kararı Türkiye'yi yöneten partilerin aldıkları bir karar değil. Bu kadar görüşeceksiniz, yapacaksınız. Oslo görüşmelerine kadar her şey Abdullah Öcalan'dan görüşmeler yapılacak. Tam bir noktaya o çocuklar gülerken, gençler gülerken, anneler babalar gülerken, asker yakınları gülerken, komut-, gerek komutanların gerek erbaşların, ha oğlum artık ölmeyecek noktasına gelmişken neden birdenbire? Kim çıkarttı o mütabakatı konuşması yapılıyor seksen milletvekilinden sonra. seksenin yüz olmasından, yüz yirmi olmasından, Kürtlerin koalisyon olmasından korkulduğu için. Yani şimdi İrlanda'yı gördük işte. Hadi bakalım kraliyet gidecek mi? Ya da İrlanda ayrılacak mı Britanya'dan, ama bir güneş batmayan ülkeden? Şu andaki başbakan eski İRA'cı. Yani İRA Partisi'nin başbakanı. Demek ki olabiliyormuş. Demek ki çözülebiliyormuş, sadece en yakın örnek olduğu için İrlanda'yı. Yani Güney Afrika var. Mandela olayı var. Terörist diye hapsettiğiniz insanın çıkması, Cumhurbaşkanı olması, çok önemli noktalara gelmesi, dünyada bir önemli barış, demokrasi adına saygı noktasına gelmesi. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.